İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. Gaziantep'te bir düğüne yönelik canlı bomba saldırısında hayatını kaybedenlerin sayısı 53'e yükseldi. Yaralılardan 15'inin durumuysa ciddiyetini koruyor. Gaziantep'teki hain saldırıda ağır yaralanan iki kişi daha tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybedenlerin sayısı 53'e yükseldi. 15'i ağır, 67 yaralının tedavisi devam ediyor. Bu arada saldırıda ölenlerden kimlik tespiti yapılan 43 kişinin cenazeleri toprağa verildi. 39 kişi Gaziantep'te, 2 kişi Siirt'te, 1 kişi Van'da, 1 kişi de Adıyaman'da son yolculuğuna uğurlandı. Olayla ilgili olarak başlatılan soruşturma da devam ediyor. 20 Ağustos Cumartesi gecesi Şahinbey ilçesi Beybahçe mahallesindeki sokak düğününe teröristler bombalı saldırı düzenlemişti. Saldırı ilk bilgilere göre 14 yaşlarında bir çocuğun üzerine bağlanan bombanın patlatılmasıyla meydana gelmişti. PKK'lı teröristler Tunceli'de ilçe jandarma karakoluna saldırdı. Saldırıda bir asker şehit oldu, 3 polis yaralandı, 2 terörist de etkisiz hale getirildi. Gasp ettikleri bir ticari araçla Nazımiye ilçesine sızan PKK'lı teröristler jandarma karakoluna uzun namlulu silahlarla saldırdı. Askerler saldırıya anında karşılık verdi, çatışma çıktı. Çatışma çıktığını gören polis ekipleri de jandarmaya desteğe gitti. Çatışmada bir asker şehit oldu, 3 polis yaralandı, 2 terörist etkisiz hale getirildi. Yaralı polislerden ikisi Tunceli Devlet Hastanesi'ndeki ilk müdahalenin ardından Elazığ'a sevk edildi. Operasyonun devam ettiği Nazımiye ilçesinde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde de zırhlı polis aracının geçişi sırasında patlama meydana geldi. Patlamada bir polis şehit oldu, 3 polis yaralandı. Viranşehir Şanlıurfa Karayolu'nun 8. kilometresinde seyir halindeki zırhlı polis aracının geçişi sırasında terör örgütü üyelerince önceden yola döşenen el yapımı patlayıcı infilak ettirildi. Patlamada bir polis şehit oldu, 3 polis de yaralandı. Yaralı polisler hastaneye kaldırılırken bölgede operasyon başlatıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyet FETÖ elebaşı Gülen'in iadesi için Türkiye'ye geliyor. Adalet ve Dışişleri Bakanlıkları yetkililerinden oluşan heyet iade ile ilgili 2 gün süresince görüşmelerde bulunacak. ABD Adalet Bakanı'ndan 3, Dışişleri Bakanlığı'ndansa bir temsilciden oluşan 4 kişilik heyet bugün Türkiye'de olacak. Heyet 23-24 Ağustos tarihleri arasında Darbe girişimi ve FETÖ elebaşı Gülen'in iadesiyle ilgili yetkililerle görüşecek. ABD heyetinin ziyareti öncesinde Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın talimatıyla bakanlık bürokratları hazırlıklarını tamamladı. Adalet Bakanlığı bürokratları iade taleplerine ilişkin gönderilen dosyaların yanı sıra 15 Temmuz darbe girişiminin FETÖ elebaşı Fethullah Gülen'in emir ve komutası altında gerçekleştirildiğine ilişkin önemli delilleri de ABD'li muhataplarıyla paylaşacak. Öte yandan ABD'nin Avrupa'daki kuvvet komutanı Curtis Scaparrotti bugün Ankara'da resmi temaslarda bulunacak. Orgeneral Scaparrotti, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Hulusi Akar ve Milli Savunma Bakanı Fikri Işık'la görüşecek. 10 Temmuz 2010 KPSS sorularının sızdırılmasına yönelik 4. dava başladı. 67'si tutuklu, 100 kişinin yargılandığı davanın ilk duruşması Ankara 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülüyor. Sanıklar FETÖ, PDY üyesi olmak, resmi belgede zincirleme sahtecilik ve kamu kurum ve kuruluşlarının zararına zincirleme dolandırıcılık suçlarından yargılanıyor. Soruşturma kapsamında 4 iddianame hazırlanmış ve 384 sanık hakkında dava açılmıştı. FETÖ'nün darbe girişiminin ardından gözaltına alınan bazı şüphelilerden 2010'da yapılan KPSS sorularının nasıl sızdırıldığına ilişkin itirafların gelmesiyle 13.051 şüphelinin durumu mercek altına alınmıştı. Bu kişilerin bazı bakanlıklarla Türkiye Büyük Millet Meclisi ve MİT'in de aralarında bulunduğu kurum ve kuruluşlara yerleştirildiği tespit edilmişti. Soruları çaldığı ve bu şekilde devlet memuriyetine girdiği tespit edilenler ihraç edilecek. CHP İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu hakkında MİT tırları görüntülerini gazeteci Can Dündar'a verdiği gerekçesiyle FETÖ'ye yardım etmek ve casusluk suçlarından iddianame hazırlandı. Berberoğlu'nun 18 yıla kadar hapsi isteniyor. Suriye'deki Türkmenlere yardım götüren MİT tırlarının durdurulmasına ilişkin görüntüleri servis ettiği öne sürülen CHP İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu hakkındaki dosya, milletvekili dokunulmazlıklarının kaldırılmasının ardından İstanbul Adliyesi'ne gönderildi. Hazırlanan iddianamede görüntülerin 27 Mayıs 2015 tarihinde Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni Can Dündar'a teslim edildiğine yer verildi. İstanbul 14. Ağır Ceza Mahkemesi iddianameyi kabul ederse Enis Berberoğlu 8 yıldan 18 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanacak.
Maliye Bakanı Naci Ağbal, memleketi Bayburt'ta ekonomiye ilişkin açıklamalarda bulundu. Ağbal, bütçede bir disiplin var, bütçenin iki yakası bir arada dedi.
En zor coğrafya, dünya üzerindeki en zor coğrafyada bu kadar merkezi bir rol üstlenmiş bir ülkenin vatandaşlarıyız. Bütün bu olayların içerisinde bir taraftan ekonomiyi daha da güçlendirmek için adımlar atıyoruz. Ekonomimizin temelleri sağlam. Bakın, Türkiye'nin bugün bankacılık sistemi benzer ülkelere göre çok daha güçlü. Kamu maliyesi arkadaşlar birçok ülkenin ulaşmak istediği noktadan daha iyi. Borcumuz çok yok. Allah'a şükürler olsun. Bütçede bir disiplin var. Bütçenin iki yakası bir arada. Dikkat ediyoruz. Mali disiplinden, bütçe disiplinden asla taviz vermiyoruz. Ama öbür taraftan vatandaşın bütün ihtiyaçlarını da gideriyoruz. Her gün yeni hastaneler açıyoruz. Her gün yeni okullar açıyoruz. Her gün yeni adalet sarayları açıyoruz. Köprüler açıyoruz. Tüneller açıyoruz. Yine ekonominin iyi olması noktasında önemli adımları teker teker atıyoruz.
Gaziantep'te 51 kişinin hayatını kaybettiği bombalı saldırının ardından muhalefet partileri CHP, MHP ve HDP bölgeye birer heyet gönderdi. Hastanede yaralıları ziyaret eden heyetler terörü lanetledi.
Şahinbey ilçesi Beybahçe mahallesinde yapılan bir düğüne canlı bombayla düzenlenen terör saldırısının ardından muhalefet partileri CHP, MHP ve HDP bölgeye birer heyet gönderdi. 6 milletvekilinden oluşan CHP'li heyet hastanede tedavisi süren yaralıları ziyaret etti.
Yani Türkiye'de terörün ne hale geldiğini, ne duruma geldiğinin çok net göstergesi. Artık insanlar düğünlerinde bile, en mutlu günlerinde bile terörün hain saldırısından kurtulamıyorlar. Ziyaret ettiğimiz yaralılardan çoğu çocuk. Maalesef kaybettiklerimizin de çoğu kadın ve çocuk.
MHP'li milletvekillerinden oluşan heyet de yaralıların durumu hakkında bilgi aldı.
Başlangıçta Gaziantep halkının huzurunu bozmaya yöneliktir. Devlet ve millet hayatında zafiyet meydana getirmeye yöneliktir. Özelde Gaziantep halkı ancak genelde Türk milletinin Suriye benzeri bir Lübnanlaştırma hareketine doğru gidişatıyla ilgili bir takım endişelerin oluşmasına yönelik sıkıntılarımız mevcuttur.
HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ın da bulunduğu heyet Gaziantep'e geldi.
Bu alçakça saldırıyı kınıyorum, kınıyoruz. Bütün öfkemizle, bütün yüreğimizle kınıyoruz ve bütün Türkiye halklarını da vicdanda, ahlakta, insanlıkta birleşerek bu alçak saldırılara karşı bir insanlık barikatı olmaya davet ediyoruz.
Kavgalı Bitlis'te aşiret mensupları İstanbul'da barıştı. Törende 16 yıllık kavganın sona ermesinin sevinci vardı.
Mutkili Velo aşiretine mensup Dağdagül ve Gündoğdu aileleri İstanbul'daki Bitlis Genç İş Adamları Derneği'nde bir araya geldi.
Her iki ailenin bu barışa
Amaç 16 yıl önce ailelerden birer kişinin ölümüyle sonuçlanan olayları geride bırakmaktı.
Yakın akraba topluluğu olduğu için gerek ulaşımda, gerek tarımda, gerek hayvancılıkta serbest hareket etme imkanını kısıtlıyordu. Her iki taraf bu barışı kabul edince bugün inşallah onları bir araya getireceğiz.
Bağışlama töreni Kur'an-ı Kerim okunması ve toplu duayla başladı. Daha sonra aile fertleri barış için yemin etti.
100 bin insanın mensup olduğu bir aşiretin ailesi bugün kardeş olmak istediler, barış istediler.
İşitme engelliler haber bültenimizin sonuna geldik. Az sonra dünyamız detayla karşınızda olacağız.